Evet sevgili Amedspor gönülleri, Amedspor hocamızla beraberiz. Taner Taşkın hocamızla beraberiz. Hocamıza merhaba diyoruz.
Merhaba.
Soracağımız sorularımız vardı hocamıza. Hocam geçen hafta Diyarbakır kampını tamamladık. Kampın nasıl geçtiği hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, 9 günlük bir kamp programıydı. Sıcak havaya rağmen çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. Adaptasyon açısından da çok önemli bizim için. 9 günlük kampı bitirdik. Şu anda da Kartepe'ye kampa geldik. Şu anda buradaki kamp programı da tabii oradaki sıcak hava çok yoğundu. Burada da tam tersi yoğun bir soğuk bir hava var. Ama yükleme açısından gerçekten çok verimli bir kamp geçtiğini söyleyebilirim. Üçüncü günümüzdeyiz ama hiç en ufak bir sıcaklık hissetmiyoruz. 1800 metrede yüksek tempoda çalışıyoruz. Oyuncular da gayet istekli, arzulular. Burada ikinci bir yüklemeyi yaptıktan sonra da üçüncü kampımız gelecek. Toplam burada iki parça halinde 21 gün kalacağız. İlk kampımız 9 gün sürecek. İkinci kampımız da 12 gün sürecek. Onlarda da 3'er gün arayla hazırlık maçı olarak planladık. Ama dediğim gibi ilk 9 günlük kamp programında bir hazırlık maçı düşünmüyoruz. Tamamen ilk etapın devamını yüksek şiddetli antrenmanlarla devam ettireceğiz.
Evet hocam. Bir sorumuz daha var hocam. Kampa katılan genç oyuncular hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şu anda kampımızda yaklaşık 10 tane genç oyuncumuz var. 2 tane Bağlar Belediyesi'nden gelen kardeşimiz var. 8 tane de kendi altyapımızda oyuncumuz var. 28-29 kişi galiba bir kampımız var. İstikbal veden oyuncular var. İçlerinde belki de bu sene forma şansı bulacak oyuncular var. Ama genelde altyapımıza gerçekten değerli, kıymetli oyuncular var. Altyapı oyuncuları, hocalarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten iyi bir eğitim vermişler. Bizler de bu eğitimin devamını burada vereceğiz. Uygun gördüğümüz oyuncuları kadromuza dahil edeceğiz. Biraz daha pişmesi gereken oyuncular varsa da onları da kiralık vererek değerlendirmeye çalışacağız. Ama ilerleyen yıllarda bu oyuncular Amedspor'un değerli fertleri olacaklardır.
Evet hocam inşallah. Hocam bir başka sorumuz, ikinci etap kampına başladık. Futbolcularımız kampa hazırlık süreci nasıl geçiyor? Nasıl bir süreç?
Tabii yorucu yorucu bir kamp programı. Biz sezon başları gerçekten çok ciddi bir şekilde ağır ve yorucu çalışıyoruz. Oyuncular da zaten bunu biliyorlar. Ama bizim tabii ligimizin erken bitmesi, Nisan ayının sonunda lig bitiyor. Bununla ilgili federasyon bence daha farklı bir çalışma yapmak zorunda. İkinci ligler ve üçüncü ligler bu konuda sıkıntı yaşıyorlar. Diğer tabii ligler Mayıs sonunda bitiyor. Nisan sonunda biten ligleri düşünürsek Mayıs, Haziran, Temmuz gibi yaklaşık bir 3 ay boşluk var. Bu 3 ay boşlukta da maalesef Özellikle bu liglerde profesyonellik çok fazla oturmadığından dolayı oyuncu grubu hazır gelmiyor. Biz de sakatlık yaşamayalım diye birdenbire yükleme de yapmak da istemiyoruz. Onunla ilgili bir sıkıntımız var. Ama dediğim gibi yorucu bir antrenman temposunda geçiyor. Hazır gelen oyuncuları var, hazır gelmeyen oyuncular var. Onlara göre bir yükleme yapıyoruz. Aramızda gelen 3-4 tane sakat oyuncu da var. Onların da sakatlıklarını tamamlamaya çalışıyoruz. Bu süreç böyle gidiyor.
Evet hocam.
Kolay değil yani futbolcu olmak.
Doğrudur hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.